Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte arkadaşlar Brock kostüm alacağız yani ya da almayacağız arkadaşlar, bilmiyorum. Ee, Umut'a sordum arkadaşlar, yani Brock sahilde e, otuz dokuz taş, gördüğünüz gibi kırk taşım var. Ya Rock, Rock Yıldız koltuğu alırım ya Süper Sütü'yü alırım ama arkadaşlar bunlar ucuz ve bu seksen taşmış arkadaşlar, yani böyle bir teklif daha gelmez. Umut'a da kulüpten sordum, Rock Yıldız ko- kostümü mü alayım yoksa Brock sahilde mi alayım, doğru düzgün yazamadım. Umut da oyundan çıktı arkadaşlar şu anda. Acaba alsam mı arkadaşlar, yorumlara lütfen yazın. Ee, Mısırcı Rico'yu almam arkadaşlar. Ama ben arkadaşlar Brock, çok Brock oynamıyorum ama kostümü olsun. Yani e, Brock'un kostümü var. E, Stu'nun kostümü yok arkadaşlar. Stu'nun kostümü yok. Ama arkadaşlar yani bu kostümler herkeste olur. Ee, bilmiyorum bunu alayım mı? Ee, yorumları lütfen yazın arkadaşlar. Yani zaten e, eğer yazamazsanız bunlar gidecek zaten arkadaşlar. Bunların gitmesine az kaldı. E, on beş saat içinde yayınlarım arkadaşlar bunları. Lütfen hızlı bir şekilde yorum yazarsanız çok çok teşekkür ederim arkadaşlar size. Yazamazsanız arkadaşlar e, kostüm almam ya da onu alırım arkadaşlar. Bu video içerisinde almayacağım ve e, şey bittiği için arkadaşlar ben mega kutu açtım. Yıldız puanlarımla birlikte mega kutu açtım. Çöp geldi arkadaşlar. altı yazdı, ben de heyecanlandım. Ben e, şeyin aksesuarı geldi arkadaşlar, Tiki. Ve benim aksesuarlarım tamamlandı arkadaşlar. Aksesuarlarımız tamamlandı arkadaşlar. Ee, tamamlandı arkadaşlar, yani diyebileceğim bir şey bu arkadaşlar. Tamamlandı aksesuarlarımız. Ee, bugün biraz Nani ile e, kasmak istiyorum arkadaşlar. Nani'nin şöyle şöyle hedeflemesine alışmadım arkadaşlar. Otomatiğine daha çok alıştım. Hedeflemesini çok yapamıyorum arkadaşlar. Videoma like atıp abone olursanız çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bin görüntülenmede diş şarkımız gelecek arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, inşallah bin görüntülenme oluruz. En son baktığımda dokuz yüz otuz üç müydü? Böyle bir şeydik arkadaşlar. Ee, abone olup kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Neyse hemen başlayalım. Şu Pem'i alırsak güzel olacak. Pem ne sıkıyorsun durmadan. Anam anam anam. Oğlum sen neden pusuyorsun orada ya? Neyse. Kaç kupa aldık? Bir kupa. Nasıl ya? Sıfır kupa nasıl aldık abiciğim? Alamadık yani, onu da diyebilirim arkadaşlar. Ee, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz like'lar bizim için çok önemli arkadaşlar. Umut'un kanalına da destek olmayı e, unutmayın arkadaşlar. Onun da son iki yüz on üç ta, e, iki yüz on üç görüntülenmesi falan vardı arkadaşlar. Bana bin görüntülenme yapalım arkadaşlar. Yani diş şarkısı atacağım. O yüzden yani bayağı uğraşacağım ama ya. Neyse. Diş şarkımızı atacağız arkadaşlar. Videoya like atın ve abone olun arkadaşlar.
Ya o yükü kimse almaz ha. Onu söyleyeyim Frank. Boşuna niye öyle bir şey yapsınlar ki? Beleşliği kaldı. Oğlum niye öyle bir şey yaptın ki? Ha? Tamam gel arkadaşlar. Gel dur. Şimdi şimdilerden çıkacağım. Arkadaşlar işte atacağım. Tamam gel. Tamam, arkadaşlar kandırıyorum, bekleyin. İçinden geçerim arkadaşlar. Gel sen gel. Gel gel. Ona tara tara tara. Tara sakin tara. Aa, onlar arkadaşlar katarız. Onların içinden geçeriz. Merak etmeyin arkadaşlar. Şöyle bir tane hedef tutturalım. Ulti kasacağım. Ulti kasabilir miyim sizden? Dur ya, ben şuraya doğru atıyorum. Bekleyin. Ben atış, al, alıştırma yapıyorum. Alıştırma. Allah. Ulti kasabilir miyim? Ulti ulti ulti. Ulti kasabilir miyim? Dur bir kasmayı deneyeceğim. Vurmak istemiyorum. Dur. Ulti kasacağım abicim. Dur ulan öleceğim. Ben nasıl bir şey yaptım? Gidip şey öldüm ya. Arkadaşlar onları lütfen yazın ya. Ne abi kostüm alayım mı almayayım mı? Doğru düzgün bir kostümüm yok ama taşla harcamak istemiyorum Brawl Pass almak için arkadaşlar. Çünkü Brawl Pass kutu açılımı yaparız arkadaşlar. Belki bu sezon değil de öbür sezon yaparız arkadaşlar. Yani arkadaşlar bence almayacağım ben ya. Almayacağım abi. Yok, kostüm almak ne işimize yarayacak ki? Zaten Brock'la oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden boşuna almayalım. Sonra belki Brawl Pass aldıktan sonra arkadaşlar e, alırız arkadaşlar. Kostümlere daha çok önem veririz Brawl Pass'ten sonra. Ama Brawl Pass'ten sonraki iş arkadaşlar. Yani şimdi önemsiz bence o işler. Şu göktaşlar çok tehlikeli arkadaşlar bizim ya. Vallahi az önce öldük var ya. Neden bu burada bu haritada insan bir tik seçer ki? Anlam veremiyorum. Yani gitmiş adam o, o bir sürü karakterin içinden tik almış. dört bin kupasın sen. Yani dört bin kupa değilsen, yani dört bin kupa ve üstü değilsen yok. Yani bak olmuştur oyununa. Ama adam öldü diyebilirim S L adam için. Yani ya Gaz'dan öldü ya da benden öldü. Yani S L adam için benden öldü o da. Şuraya pusacağım, ulti atacağım. Hadi gelin bakayım. Önüme gelen ölür. Önüme gelen ölür. Şöyle bir döndüreyim. O o o o ye bıttır bıttır bıttır. Çalıları kontrol edelim. Çok ıslandım ve patladık. Şöyle atalım. Allah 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 Allah. Neyse arkadaşlar. Öldük. Nani ile ben oynayamıyorum. Bir seviye ya ondan oynayamıyorum. Ulan Nani, ulan Nani. Arkadaşlar ben Nani on beş rütbe yapıyorum ve geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Nani'yi gördüğünüz gibi on beş rütbe yaptım arkadaşlar. Büyük kutumuzu hemen açalım arkadaşlar. Videoma like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Aa, Kokorosa geliyormuş. Alabilirim, bilmiyorum. Özel teklif açtım, bakalım bir şey gelecek mi? Gelmeyecek diyorum. Gelirse yuh, açtım. Hadi bakayım, yüz kırk dört ne be? yüz kırk dört de yazmazsın be. yüz kırk dört de yazmazsın be. yüz kırk dört de yazmazsın be. Ve arkadaşlar Broxal'de şaka yaptım. Tabii ki de şaka yaptım. Arkadaşlar olarak yıldız koltuğu alıyoruz. Şaka yaptım. Ve Süper Star Stu'yu aldım. Evet arkadaşlar, yine şaka yaptım. Kanıyor musunuz oğlum? <laughs> Evet. Neyse arkadaşlar, videoma like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, başka görevim de kalmamış zaten. Ee, yirmi yirmiyi ben kasarım arkadaşlar. yirmi jeton gelse, e, sonra iki tane de şu yüzlük görevi tamamlasam iş tamam. Eşittir büyük kutu. Onu da videoda açarım. Hayır arkadaşlar, hayır. Neyse arkadaşlar, bir maça girelim. Öyle videoyu bitiririz artık. Videoya like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim. Bin görüntülenme de biliyorsunuz bir şarkısı gelecek. Bin görüntülenme, bin görüntülenme, bin görüntülenme. Neyse. Haber haftada atarız. Shelly, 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 Shelly. Shelly gelme be. Shelly gelme be. Bir maçta da bir Shelly görmeyeyim be. Bir maçta da bir Shelly görmeyeyim ben. Edit yapıyoruz. Edit, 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 edit. Yok arkadaşlar Shelly. Shelly geliyor, Shelly geliyor. Shelly, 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 Shelly geliyor. Shelly, Shelly geliyor, Shelly geliyor. Allah arkadaşlar, biz Shelly'ye öleceğiz herhalde. Allah. Lan ne biçim vuruyor lan? Arkadaşlar Shelly, Shelly vurma lan, yürü git lan. <laughs> Ağla. Lan ağla. <laughs> Bot gibi oynadım. Neyse arkadaşlar, videolara kadar abone olsun. Çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ben de bir videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ayrılmak istemiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz.